Merhabalar, hiç kasada sırada beklerken yanınızdaki birinin sepetindeki her şeyi bir kutuya koyup saniyeler içinde ödemesini bitirip gittiğini gördünüz mü? Ve o an bir dakika bu nasıl oldu diye düşündüyseniz tam olarak doğru yerdesiniz. Gelin bugün o sihrin arkasındaki teknolojiyi, şu meşhur görünmez kasaların sırrını birlikte çözelim. Bir anlığına hayal edin. Alışverişi bitirdiniz, kasaya geldiniz, aldıklarınızı bir bölmeye koyuyorsunuz ve o tanıdık bip sesini duymadan, tek bir ürünü bile okutmadan ödemeniz hazır. Kulağa biraz bilim kurgu filmi gibi geliyor, değil mi? Ama bu teknoloji artık büyük giyim mağazalarından tutun da süpermarketlere kadar hayatımızın bir parçası olmaya başladı. Peki ama bu sihirbazlık nasıl çalışıyor?
Hadi gelin her şeyin başladığı yere, o hepimizin bildiği bip sesine bir geri dönelim. Yıllardır hayatımızda olan geleneksel kasa sürecinin tam merkezinde aslında büyük bir teknolojik devrim yatıyor. Barkod.
Peki şu basit siyah beyaz çizgiler nasıl oluyor da bir ürünle ilgili bu kadar çok bilgi taşıyabiliyor? Olay aslında çok zekice. Cihaz barkodun üzerine bir ışık yolluyor. Siyah çizgiler bu ışığı emerken beyaz boşluklar geri yansıtıyor. İşte cihaz da bu yansıma farkını okuyup bilgisayarın anlayacağı bir dile, yani dijital bir koda çeviriyor. Ne kadar basit ama bütün perakende dünyasını değiştiren bir fikir.
Ama tabii hepimiz bu sistemin can sıkıcı yanlarını da gayet iyi biliyoruz, değil mi? Ürünün barkodunu bulmak için dakikalarca evirip çevirmek, yırtılmış bir etiketin bir türlü okunamaması ya da tam önünüzdeki kişinin sepetindeki onlarca ürünü tek tek taratması, işte bütün bu sorunlar perakende dünyasını daha iyi bir yol olmalı demeye ve yeni bir çözüm aramaya itti.
Ve bu arayış bizi günümüzün adeta sihir gibi görünen deneyimine getiriyor. Taramasız, kendi kendine ödeme yapan o meşhur kasalar. Ürünleri bir kutuya atıyorsunuz ve hepsi bir anda ekranda beliriveriyor.
İşte bu alıntı, eminim birçoğumuzun yaşadığı o şaşkınlık anını mükemmel bir şekilde özetliyor. Bu sadece hızlı olmasıyla ilgili bir şey değil. Bu, nasıl olur da benim elimde tuttuğum, daha sepete bile koymadığım ürünü gördü diye sorduran gerçek bir teknolojik gizem.
Evet, şimdi o gizemin perdesini aralama zamanı geldi. Bu teknolojik büyünün arkasında aslında birbiriyle kıyasıya yarışan iki tane temel yaklaşım var. Gelin şimdi bu iki teknolojiye de daha yakından bakalım.
İlk çözümümüz aslında oldukça basit ama bir o kadar da parlak bir fikre dayanıyor. Her ürüne kendine özel bir radyo sinyali vermek.
Karşınızda RFID, yani radyo frekansıyla tanımlama. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Her ürünün kendine ait minik bir dijital kimlik kartı var. Barkodun aksine bu kartın okunması için görünür olmasına hiç gerek yok. Kasa bölmesindeki okuyucudan gelen bir radyo sinyaliyle uyanıyor ve anında ben buyum diyor.
Süreç işte bu kadar basit işliyor. Okuyucu adeta kim var orada diye soruyor ve sepetteki bütün ürünler aynı anda hep bir ağızdan ben buradayım, benim kimliğim bu diye cevap veriyor. Sonuç ne mi? Saniyeler içinde tamamlanan bir ödeme. Artık ürünleri tek tek bulup taramak yok.
Biliyor musunuz, Decathlon gibi dev perakendeciler bu teknolojiyi sadece kasada hız kazanmak için kullanmıyor. Bu alıntı işin asıl kilit noktasını gösteriyor. Envanter doğruluğu. RFID sayesinde mağaza, raflarında ve deposunda tam olarak hangi üründen kaç tane olduğunu neredeyse %100 doğrulukla biliyor. Peki bunun sizin için anlamı ne? Şu demek, aradığınız o ayakkabının doğru numarasının rafta olma ihtimali artık çok daha yüksek.
Şimdi gelelim ikinci ve belki de daha fütüristik olan çözüme. Bu yaklaşımda ürünlere etiket takmak yerine bilgisayarlara nasıl göreceklerini öğretiyoruz.
İşte bu soru bizi etiketli sistemlerden bir sonraki adıma, yani görüş tabanlı yapay zeka sistemlerine taşıyor. Eğer bir üründe RFID etiketi yoksa sistem onu nasıl tanıyabilir? Cevap, kameralarda ve çok akıllı algoritmalarda gizli.
Bu şema ilk bakışta biraz teknik görünebilir ama temel mantığı çok basit. Yapay zeka aslında üç şey yapıyor. Önce kasa tepsisi gibi bakması gereken ilgi alanını belirliyor. İkinci olarak bu alanın içine giren her şeyi fark ediyor. Ve son olarak da her bir nesneyi ayrı ayrı takip edip bunun ne olduğunu anlıyor. Yani kısacası bir kameraya tıpkı bir insan gibi görmeyi öğretiyoruz.
Bu sistemin beyninde ise YOLO adında ismiyle müsemma çok havalı bir algoritma var. Adının anlamı sadece bir kez bakarsın ve yaptığı şey de tam olarak bu. Görüntüye sadece bir kez bakıp içindeki bütün nesneleri inanılmaz bir hızla tanımlayabiliyor. İşte bu hız gerçek zamanlı bir kasa deneyimi için hayati önem taşıyor.
Ve işte sonuç. Burada gördüğünüz gibi yapay zeka farklı ürünleri, paketleri, hatta şekilleri bile birbirinden ayırt edebiliyor. Yani soyut bir konseptin somut bir başarıya dönüştüğünü görüyoruz. Sistem bir deterjan kutusunu bir şampuan şişesinden sadece ona bakarak anında ayırt edebiliyor.
Ve şunu da belirtmek lazım, bu teknoloji sadece teoride kalmıyor. Dünyanın dört bir yanındaki üniversitelerden ve şirketlerden araştırma ekipleri geliştirdikleri bu yapay zeka sistemlerini çok zorlu yarışmalarda karşı karşıya getiriyorlar. Amaçları en hızlı ve en doğru sistemi kimin yapacağını görmek. Bu da bize bu alanın ne kadar ciddi ve rekabetçi olduğunu gösteriyor.
Peki bu sistemler gerçek dünyada ne kadar başarılı? Mesela az önce bahsettiğimiz Mizo ekibinin sistemi AI City Challenge gibi çok prestijli bir uluslararası yapay zeka yarışmasında taramasız perakende ödeme kategorisinde dünya dördüncüsü olmayı başardı. Düşünün, bu yüzlerce takım arasından sıyrılıp en iyiler arasına girmek demek.
İşte bu tablo da o yarışmanın sonuçlarını gösteriyor. Mizu takımının aldığı bu derece aslında bu teknolojinin sadece bir fikir olmadığını, dünyanın en iyi akademik ve endüstriyel laboratuvarlarıyla rekabet edebilen, kendini kanıtlamış bir çözüm olduğunu ortaya koyuyor.
Peki, geleceğin kasasında hangi teknoloji hakim olacak? Az önce öğrendiğimiz bu iki güçlü rakibi şimdi gelin bir de kafa kafaya karşılaştıralım.
Bu özet tablo aslında her şeyi çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Barkod yavaş ama ucuz. RFID inanılmaz hızlı ama her bir ürüne etiket maliyeti ekliyor. Yapay zeka ise etikete ihtiyaç duymuyor ama birbirine çok benzeyen ürünler ya da kötü bir aydınlatma kafasını karıştırabiliyor. Bana sorarsanız gelecekte muhtemelen bu teknolojilerin bir kombinasyonunu, yani bir karışımını göreceğiz.
Peki bütün bu teknik detayların sizin için, yani biz müşteriler için anlamı ne? Aslında her şey daha iyi bir alışveriş deneyimi demek. Daha kısa kasa sıraları, aradığınız ürünün rafta olacağının neredeyse garantisi ve belki de en önemlisi size yardımcı olmak için daha fazla zamanı olan mağaza personeli. Alışveriş sıkıcı bir görev olmaktan çıkıp çok daha akıcı bir deneyime dönüşüyor.
Artık o görünmez kasaların ardındaki sır perdesini araladınız. Bir dahaki sefere alışverişe çıktığınızda o sihirli kasayı gördüğünüzde artık biliyorsunuz ki ortada ne bir sihir var ne de bir büyü. Orada sadece akılca tasarlanmış radyo dalgaları ve her şeyi gören bir yapay zeka var.